Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tekle, tıklamayı unutmayın diyorum ve falıma başlıyorum. Sezen adlı izleyicim için e, geleceğim ne olacak?
Sezen altı.
İşim olacak mı? Zengin olacak mıyım? Evet canım benim. İşin olacak, zengin olacaksın. Nasıl olacaksın ben de bilmiyorum şimdi. Söyleyeceğim buradan sana. Evet, gayet güzel çıktı kartların. Ee, bayıldım kartlarının çıkış şekline. Ee, zengin olacak mıyım demişsin. Ee, e, e, zengin olacak mısın diye sormuşsun. Evet, şurada biraz durgunluk yaşadık. İlerleme var gerçekten maddi açıdan. Çok güzel günler görüyorsun. Bir destekçin var. Gerçek aşka rast geleceksin. Ve va- bayağı güzel kısmetlerin var. Bayağı güzel para girişleri olacak. İlerlemede e, güzel bir ilerlemen var. Fakat senin için üzülen birisi var. E, ailede üzgün bir insan görüyorum. İlerlemek isteyip de ilerlemede bir durgunluk yaşayan, e, canı sıkkın bir insan var. Maddi bir fırsatı kaçırmış olabilir kendisi ve burada kılıçlarında e, altılısı var. Bir gidiş başka bir yerde yaşama gözüküyor. Bir taşınma gözüküyor size. Sonsuz bir güç var. Kupa kralı var. Maddi manevi bütün istekleriniz karşılanıyor. Değnek üçlüsü var. Güzel bir ilerleme görünüyor maddi açıdan. Bir anlaşmazlığın, uyuşmazlığın sonu var burada. Güzel günler var. Güneş kartı çıktı. Gerçekten de aydınlık, parlak gelecekler gözüküyor orada ve eee Evet, burada güneşin parlıyor. Güzel bir serüven, güzel bir macera var. Büyücü kartı var. Her istediğine sahip olacaksın. İleride bolluk, bereket ve zenginlik gözüküyor. Kule kartın var. Karar vermelisin. Tılsım kralı var. Maddi açıdan güzel bir fırsat, güzel bir kariyer fırsatı ve ilerleme, maddi bolluk gözüküyor. Yıldızın parlıyor. Göz önünde olma ve güzel bir iş. Ee, kılıçların e, Dokuzlusu var. E, duygusal açıdan bir üzüntü, bir kayıp ve bu nedenle bir kararsızlık var. Bayağı bir acı çekmişsin, bayağı bir üzülmüşsün. Fakat tılsım dörtlüsü var. Güzel bir para girişi, güzel bir ilerleme var. Değnek kraliçesi var. Güzel şeyler yaşayacaksın. E, burada da kupaların yedilisi var. Güzel bir teklif var para anlamında. Tılsıması var. Büyük bir maddi fırsat. Güzel bir maddi fırsat. Tılsım ikilisi var. Her şey yolunda gidecek. Ve kartlarını da çekiyorum buradan. Dünya baş melek Mikail, iyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet, aydınlanmaya giden yol dedi. Toprak kraliçesi var. Düşünceli, yaratıcı, sıcakkanlı ve duyarlı bir insansın. Etrafındakilere zaman ayır. Duyarlı bir yaklaşım takip et. Zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş diyor. Ve burada da e, bir kart daha çekiyorum. E, toprak ikilisi var. Kendine geldiğin yeni ortaklıklar ya da kontratlar, ilerlemeye devam et diyor. E, ve ben de diyorum ki e, en büyük zenginlik insanın kalbindeki sevgi zenginliğidir e, ve e, yüreğinde taşıdığı sevgidir ve yüreği güzel bir adama rastlayıp yüreği güzel bir adamın sevdiği insan olabilmektir en büyük zenginlik. Parasız hiçbir şey olmuyor. Fakat e, ne kadar parayla da parasız da yaşanmıyor desek de güzel bir mutlu hayat, güzel bir zenginlik var. Gerçek aşkı buluyorsun, gerçek sevgiyle tanışıyorsun ve e, kendine geliyorsun. İyi yapılmış bir iş, emeklerinin karşılığını alıyorsun. Göz önünde olma, güzel bir kariyer seni bekliyor. Her şey gönlünce olsun diyorum. Kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, şen kalın, mesut kalın diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Mutluluklar diliyorum efendim.